Başladık mı? Hadi bakalım. Parkurumuz başladı. Hop. Hopladık. Burada köprüden geçiyoruz. Köprüden geçiyoruz. Evet, köprüden geçmek lazım. Hadi bakalım. Hmm. Ayzer. Zıpla şimdi orada. Heh. Hop. Hadi. Buradan sallanacağız mı? Aa, evet. <laughs> Çok güzel oldu ya. <laughs> Yoruldun mu? Buradan da sallanalım. Aa. Aa. Tamam, şimdi ikinci yerde sıra. Merdivenlerden çıkalım.
Nurhan biliyordu bu dakika.
Hop. Merdivenlerden çıkalım. Kaydıraktan kayalım. Oo. Şimdi dıgıdık dıgıdık yapacağız burada, değil mi? Ayzer, burada dıgıdık yapacaktık.
Eylül'ün son turu değil mi?
Bu tarafa gel, bu tarafa gel.
Tamam.
Gel bakalım. Haydi bakalım Dumbo.
Sana çok güveniyorum bugün.
Aç bacakları.
Tamam mı Eylül?
Hadi bakalım. Tıkıdık. Tıkıdık. Tıkıdık.
<laughs> Ama bozuldu. Dıgıdık gitti.
Pas Ayzer, pat. Pat. Şimdi bu ayak. Uy. Ayzer bak nasıl biliyor musun? Şimdi bu burada ya. Şimdi bak. Önce en yakındaki. Şimdi turun, bunu turuncuya koy bakalım. Evet. Şimdi bunu yeşile. Bunu kırmızıya. Bunu mora. Bunu sarıya. Bunu turuncuya. Şimdi dışarı çıkıyoruz. Başardık. Şimdi tepeye tırmanıyoruz. Burası burası. Hadi bakalım. Buradan. Hoppa. Otur. Hoppa. Şimdi dalgalardan gel.
Olabilir, ben yakaladım. Bizim küçük. Hemen diye yakaladım.
Aferin. Şimdi buradan geç.
Gel bızdık. Oho, şimdi dönme dolaba bineceğiz, tamam mı? Gel bakalım Ayzer.
İn anneciğim.
Ayzer gel.
İn bak, sürpriz varmış sana, bir tane sürprizi varmış öğretmeninin.
Gel. Sen ellerini sımsıkı tut. Hayır, takla atmayacağız. Takla atmayacağız.
Bak. Ayzer, korktun mu?
Sallanalım mı sadece? Ayzer bak bir.
Bak.
Böyle döneceğiz sadece.
Aa, çok güzel olacakmış ya.
Dönelim mi?
Dönelim mi?
Yoksa sallanalım mı?
Ha? Hadi çık oraya da parkuru bitirelim.
Hangisi? Gel. Ne yapalım?
Dönelim mi sallanalım mı? Sen ne istersen. Dönelim. Sallanalım. Tamam bebeğim, sallanalım. Sıkı tut ellerini. Hop. Bir, iki, üç, dört, beş. Hop ve güm. Bravo. <laughs>